Ali Bey merhabalar.
Merhabalar Sinan Bey.
Ömer Bey merhabalar.
Merhabalar Sinan Bey.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hoş gelmişsiniz bu arada.
Bizler deyiz. Hoş bulduk.
Sefa getirdiniz.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Misafir ettiniz. Ağırladınız bizleri burada. Çok sağ olun.
Baş tacısınız.
Çok teşekkürler.
Rica ederiz.
Çok ciddi buradaki o gelenekler, görenekler hala devam ediyor. Biz çok mutlu olduk bu konuda da.
Evet. Yani yüreğinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Hemen ben Ali Bey'le başlayalım o zaman röportaja. Sonra da dönelim efendim sizlere, sağ olun. Böyle bir sizleri tanıyalım. <clears throat> Buyurun efendim.
Tabii. Ali Aydın, 1985 Van doğumluyum. Yani bu mesleğe asıl mesleğimiz gıdadan gelmeyiz. Yani gıda sektöründen gelmeyiz. Arkadaşlarla bir gün oturuyoruz böyle 3-5 hoş. Neye karar bir şey. Hani birden esti yani yapalım mı?
Bir anda karar verdiniz.
Bir anda karar verdik. Ya neden olmasın? Sağ olsun arkadaşlar destek verdiler. Ki biz yaklaşık 25 yılı aşkındır beraberiz. Yediğimiz içimiz ayrı gitmez. Yani akraba bağımımız yok. Ama gerçekten de dışarıdan akrabayız şeyini veriyoruz böyle.
Ama ciddi bir hukukunuz var.
Ki hani o şeyde bugüne kadar devam ediyoruz. Bütün yok yok kesinlikle.
Kardeşlerinizden ayrı değil.
İmkansız.
Kararımıza, kararı kararımız, kararım kararları sağ olsun bugüne kadar hiçbir şekilde iyisiyle kötüsüyle yani hep destekçim oldular.
Ne güzel sırt sırta omuz omuza verip mücadele ediyorsunuz.
Kesinlikle. Herkese tavsiye ediyorum ben böyle dostluğu.
Evet, bu zamanda çok zor gerçi ama.
Çıkarsız menfaatsiz.
Zor, evet.
Çıkarsız menfaatsiz. Gerçekten hani ilim şart değil yani kan bağının olması.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani yeter ki yürekten gelsin, içten gelsin, dürüst gelsin.
Yürekten gelsin istiyorum.
Hani tabii diyor eğri, sen doğru ol, eğri gider yolunu bulur. Ha çok şükür bugüne kadar hiç yani şeyine denk gelmedik, eğrisine denk gelmedik.
Evet.
O da büyük ihtimal niyetten kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle.
Ayağınıza, yüreğinize sağlık
Bey,
Sizlerin de efendim.
Sinan Bey.
8 ekibinden de çok çok
Sizin de iş hayatınıza başarılar dileriz.
Çok sağ olun efendim.
teşekkür ediyoruz.
Siz ve ekibinize de bize bu ortamı sağladığınız için, bu imkanı sunduğunuz için çok çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Büyük keyifle, ne demek? Estağfurullah. Estağfurullah.
Acun Medya'da selam saygılarımı sunuyorum abim.
Hepsine selamlar. Bütün ekip arkadaşlarıma, kameraman arkadaşım Furkan Bey'e de selamlarımı.
Bütün ekip arkadaşın abim. Furkan Bey'e de bu arada evet, görünmez kahraman diye ki öyle diyelim.
Büyük görünmez kahraman diyebiliriz.
Evet.
Başarılarınız daim olsun.
Evet, evet.
Hoşça kalın efendim.
Çok teşekkür ederim Sinan Bey.
Sağ olun.
Hoşça kalın.